Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size fersred Client'imi göstereceğim. Böyle bir tane uygulama. Girelim arkadaşlar. <coughs> Ve oyun size dört tane böyle Bobby'nin böyle kolu veriyor. Chris'in kolu veriyor. Dick'in kolu veriyor. Ve konsey halini veriyor arkadaşlar. Ben tabii bu kolu hali olacağım. Böyle yaratıcı. Dünyayı açıp geliyor. Birinci şahıs böyle gösteriyor. Ve hop diye böyle arkadaşlar. Üçüncü şahıs arkadan eğildiğimizde böyle. Ve şimdi bununla el hareketi yapalım. Ay tamam. Heh. <clears throat> Ve arkadaşlar hop böyle bunları aktif ediyoruz. Bir ilk yaptığımız oluyor. Bakın böyle arkadaşlar. Bunları nasıl mı aktif ediyoruz bilmeyenler için göstereceğim. Böyle mesela diyelim buraya komut yerinden buraya giriyoruz. Bakın arkadaşlar şuraya. Sonra buradan dahili yenilemeyi size böyle olacak ve bunu böyle üç seçili şekil. Ve sonra ikisini de yapın. Sonra arkadaşlar böyle yapın. Tong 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 tong. Ve böyle oluyor arkadaşlar. Sonra burada baktığın yere her şeyi de yapabilirsiniz. Mesela baktığın yere şimşek, baktığın yere T N T'yi böyle. Arkadaşlar böyle. Evet, tamam. Böyle. Şöyle ikisini de aktif edelim. Böyle arkadaşlar. Böyle de patlıyor. Baktığınız yere. Bunun kodlarını ee, arkadaşlar bunun kodlarını yüz elli abonede vereceğim. Ve arkadaşlar sizin için bir Chris Collar karakterini de deneyelim.
Böyle. Gel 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 gel. Hop böyle arkadaşlar. Bence Fersred Client'i indirmeniz lazım. Ve başka mesela tabii ki bunları gösterdim ilk de. Ama tabii ki de başka da göstermeyeceğim. Urti T N T. Hop bunu da böyle hop gel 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 gel. Hop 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 hop. Tamam durduralım. Dur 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 dur. Böyle. Urti. Bobby'nin urtisi yatma kodunu da alalım. Kalkma kodunu. Yatma kalkma kodu. Heh. Bu urti. Bunlar. Bu muydu yatma? Heh, tamam. Oydu yatma. Ve şimdi hop Bobby'nin ultisi. Arkadaşlar çok kötü dondu. Arkadaşlar video dondu. Ee, video gidip geldi. Ve böyle sonra bayıltabilirsiniz. Ama ilk önce el hareketini durdurup. Kafam neden böyle oldu şimdi? Bunu böyle ilk böyle gösterelim. Ve hop geldik arkadaşlar. Bunu böyle size gösterelim. Böyle yatıyor. Sonra buna bastığınızda da kalkıyor. Ama ilk önce onu durdurmanız lazım. Böyle önden de gösterelim size. Bakın arkadaşlar, ilk önce şimşek kodunu da alacağım. Şuradan. Ve şimşek aktif ettim arkadaşlar. Bunu siz yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar ekranı düzeltip geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Gördüğünüz gibi başka size ne gösterebilirim? Baktığın yere örs. O neredeydi? İki tane hayalet olması lazım. Buydu. Görüyorsunuz.
Arkadaşlar üstüne düşürebilsem ben düşüreyim şimdi. Ee, neyse arkadaşlar, bu da böyle. Yanlışlıkla yaptım. Neyse arkadaşlar, Hatchet var. Hop, böyle. Böyle bu bunu da aktif edip böyle yapabilirsiniz. Sonra acıma böyle uçurtma kodu var. Tabii ki de ilk önce buradan ben bir süt alıp geliyorum. Ve arkadaşlar geldik de ben kaç blok yüksekteyim? üç bin sekiz yüz. Hmm. Hadi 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 hadi. İn. Arkadaşlar inin beraber olalım. Arkadaşlar geldik. Şimdi size kol kopartmayı göstereceğim. Ee, kol, kol fırlatma işe yaramıyor. Ee, kol kopartma. Heh. Evet. Bakın arkadaşlar, kollarım gitti. Aa, bu be. Bana yeni kol ver. Nasıl veremezsin? Oh, ben bu bir kendime yaptım. Allah. Ve sonra kristal. Böylesi Ender kristali. Nerede bu? Heh, şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey göstereceğim. Şimdi fırlayacağız. Tamam. Şimdi ben buradan bir yay alayım. Oh my god. Bir de biz fırlamayacağız yine. Geldik. Arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma abone olup yüz elli abone de bu kodları size göstereceğim ve bay bay.